Günaydın arkadaşlar. Saat sekiz. Okula gitmem gerekirken öğretmen olmadığını biliyorum. Şimdi size çok komik bir şey göstereceğim. Çok edeceğim şu an. Bu fareyi tanıdınız mı? Durun birazcık. Şöyle geçeyim. Bakışı hatırlamıyor musunuz? Hatırlamışsınızdır. Evet. Bu boklu kedi. Ve bu kedim bunu seviyor. Kendisi burada. <laughs> Yetişti, kurban olurum onun ben. Evet. Kırmızı ses çıkarıyorlar. Ben eklemedim bu arada. Kendisi gelmişti. Ama tek sorun siyahi ölmüş ve onun kurban. Bu çok tatlıydı. Ve dışlıyorlar. <laughs> Ben yapıyorum da neyse. Ve yırtık. Ağlayacağım. Bu benim. Benim o zaman. <laughs> Bye.